Bu ilk videosunda fındık budamasının altın oranını sizlerle paylaşacağız. İyi seyirler. Dikkat! Fındıkta kış budaması yapıyorsanız tonlarca emeğinizi, tonlarca fındığınızı çalan bir hatayı sürekli tekrarlıyor olabilirsiniz. Türkiye'deki üreticilerin yüzde doksanı budamayı sadece dal kesmek sanıyor ve farkında olmadan ağaçlarının ömrünü kısaltıyor. Ama artık bu döngü kırılıyor. Hayal edin, kestikçe azalan değil, gençleşip gürleşen, meyveden eğilen bir bahçe. İşte fındıkta o sihirli altın oran ne? Ve o kritik hata nasıl düzeltilir? Cevap sadece saniyeler içinde. Altın kural, ocağın mimarisinde gizli. Her ocakta beş ila en fazla altı adet güçlü ve sağlıklı ana dal bırakın. Fazlası mı? Fazlası birbirinin rakibi, birbirinin düşmanıdır. Güneş ışığını keserler, topraktan gelen hayat suyunu çekerler. Ocağınızı havalandırın, ışığa açın. Şimdi gelelim en büyük yasağa. Kesinlikle tırnak bırakmayın. Tırnak, dalı kestiğiniz yerde gövdeye yakın bıraktığınız o küçük çıkıntıdır. Bu tırnak, ağaç için açık bir yaradan farksızdır. Oradan enfeksiyon, yani dal kanseri girer, çürüme başlar ve tüm ağacınız risk altına girer. Budama bıçağını alın. Kesimi, dalın ana gövdeye bağlandığı dipten, sıfırdan ve pürüzsüz bir şekilde yapın. Bu mikroskobik detay, fındık ağacınızın ömrüne tam yirmi yıl daha ekler ve maksimum verim için kapıyı açar. Mükemmel! Ocağın iskeletini kurduk. Peki bu gençleşen canavarı nasıl besleyeceğiz? Budama yaraları iyileşirken kökleri şoklayacak, fındığın içini dolu dolu yapacak o gizemli besin ikilisini. Serimizin ikinci videosu olan verimi gökyüzüne taşıyacak, fındığın yağ oranını artıracak bilimsel kışlık gübreleme sırrını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve budama ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, toprakla kalın, sağlıklı kalın.